Merhaba, bugün sizlerle yeni bitirdiğim bir kitap hakkında konuşacağım. Ölmek istiyorum ama tteokbokki de yemek istiyorum. Ben bu kitabı Amazon'da görüp almıştım. Yorumlarda da ana karakterimizin kendi iç çatışmaları üzerine olduğu söylüyordu. Benim de bu hoşuma gittiği için bunu aldık ve ben bunu tek oturuşta bitirdim. Ve ben bu kitabı gerçekten çok beğendim. Ana karakterimiz bir depresyon yaşıyor ve birkaç tane psikolojik sorunla mücadele ediyor. Bunlardan dolayı da psikiyatristten bir terapi alıyor. Psikiyatrisiyle geçen konuşmaların olduğu bir kitap ve bu konuşmalardan sonra bölüm bölüm kendi iç çatışmalarını, kendi farkındalığını kazanmasıyla alakalı. Yaşadığı sorunlarda ne hissettiklerini ve ne düşündüğünü ve neden böyle düşündüğünü anlamaya çalışıyor. Bunu okuyoruz. Ben gerçekten çok beğendim. Kendimle bağdaştırabildiğim çok konu oldu. Mesela yeme bozukluklarına değindiği kısım gerçekten çok hoşuma gitmişti. Çok kalın ve çok fazla konuya değinen değil ama oldukça yeterli bir kitap bence. Bu kitabı okurken psikiyatristiyle olan konuşmalarda ben psikiyatriste sinir olmuştum. Ve kitabın sonunda da zaten psikiyatrist bu kitabı okumuş ve o da <laughs> kendine sinir olmuş. Bunu görmek rahatlattı kendimi. İkimiz de aynı düşünüyormuşuz. Öyle dediğim gibi ben bu kitabı beğendim. Bu tarz kitap okumayı sevenlere de öneriyorum. Benden geçti. Siz de okumak isterseniz alıp okuyabilirsiniz. Zaten çok kısa bir kitap. Hatta 140 sayfa.